Kandırıldık. Aklı olan insan uyanır artık. Bu insanlar koyundan da beter. Verdiğim oylar haram, zehir, zıkkım olsun. Hep bana, hep bana. Emekli oluyor, dünyanın parasını alıyor. Ben emekli oluyorum, ne alıyorum? Avcumu yalıyorum. Kim gelirse gelsin, insan gelsin. Halife Ömer'i anlatıyorlar, peygamberi anlatıyorlar, hepsini anlatıyorlar. Onların yaptıklarını yapmıyorlar. Onların gittiği yoldan kimse gitmiyor. Padişahlar bile tedbirli kıyafet giyerdi, halkın içine girerdi. Onlar da o cesaret yok.
Sizin böyle çevrenizde AK Parti'ye oy vermiş insanlar da böyle sizin gibi pişman mı?
Çok, çok. O Rizeli, ben de Rizeliyim. Rize'nin yolunu ne zaman öğrenmiş? Ne zaman öğrenmiş Rize'nin yolunu? Dağın tepesine cami yapmış. Babasının köyünün yolunu öğrenmiş de gitmiş. Yıllar sonra gitmiş, yol yapmış, ev yapmış misali. Parmağını göstermiş. Bak ben de gösteriyorum. Bir tek yüzüğüm var demişti. Bak ben de bir yüzük de kalmadı. Elektrik faturam için sattım.